Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Arka Sokaklar bildiğiniz gibi bir araya gitmişti. Dizi yeni sezon hazırlıklarına başladı. Dizide ilk olarak Zafer Ergin'in ayrılık haberi gelmişti ama oyuncu diziye tekrar geri döndü. Şu anlık dizinin kadrosunda devam eden isimler Zafer Ergin, Özgür Ozan, İlker İnanoğlu, Ozan Çobanoğlu, Keriman Duman ve Gaye Gürsel yine devam eden isimler olacaktır. Diziye ayrılan bir isim ise Oya Akar oldu. Oya Akar da bildiğiniz gibi dizide Mesut'un ayrılığından sonra çok fazla bir rolü de kalmamıştı. O da diziden ayrılmış. Diziye ise yeni bir isim katılıyor. Mustafa Üstündağ diziye katılacak yeni sezonda. Tabii ki bu ayrılık haberleri, katılış haberleri sezon yaklaştıkça devam edecektir. Yakında farklı oyuncuların da diziye katılacağını düşünüyorum. Mustafa Üstündağ dizinin kötü adamı rolünde olacak. Yönetmen Orhan Oğuz, senaryosunu ise dizinin Ozan Yurdakul kaleme alıyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.